Konuş.
Merhaba arkadaşlar. Tatiline geldik. E, lastikli otobüste. Hadi.
Kimlerle geldik Mehmet Deniz?
Yanımızlarla. Hadi bu taraf kızak yeri.
Gel kızım gel Nilzeren gel yanıma.
Bu tarafta şey koyalım. Burada teleferik.
Tamam biz de yapacağız gel.
Burada teleferik.
Bak bana.
Burada işte bir şey koyuluyor.
Babaya bak.
Evet.
Sonra şurada dağlar var. Oralar şu dağlara çıkalım diyorum.
Çıkabildiğimiz kadar çıkarız. İyi fikir.
Evet. Ama belki yere bile düşebilirim.
Bir şey olmaz.
Burada kendi bakalım yapalım.
Gelin buraya.
Bak kızım.
Dur önce biz de bir ayrı.
Hadi gidelim.
Bak bakalım. Bay bay. Bay bay.
Bay bay.